وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ zikri. Her kim benim zikrimden yüz çevirirse fe inne lehu maişeten danka, ona dar, sıkıntılı, zor bir geçim vardır. Ve nehşuruhu yevmel kıyameti evma. Onu kıyamet gününde biz kör olarak haşredeceğiz. Kâle Rabbi lime haşerteni evma ve kad kuntu basira. Ey Rabbim, beni niçin kör olarak haşrettin? Halbuki ben görüyordum. Dünya hayatında görüyordum. Neden kör olarak beni haşrettin? Gale kezalik, işte böyle. Etetke ayatuna fenesiteha. Bizim ayetlerimiz sana geldi de sen onları unuttun. Ayetlerimizi görmedin. Onlara kulak vermedin. Her gün minareden hoca ezan okudu. Hayye ales-salah, hayye ales-salah. Haydin namaza, haydin namaza. Hayye alel felah, hayye alel felah. Haydin kurtuluşa, haydin kurtuluşa. Haydin kurtuluşa gidelim dedi. Sen bunu duyduğun halde Allah'ın davetçisine icabet etmedin. Kulaklarını tıkadın, gözlerini kapattın, hakikatten gafil kaldın. İşte ve kezalikel yevme tunsa. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun. Yarın ahirette unutulmamak için bugün Allah'ımızın ayetlerini unutmayalım. Yarın ahirette kaybetmemek için kıymetli dostlar, yarın ahirette kaybetmemek için bugün Rabbimizin yoluna dönelim. Onun ayetlerine, onun kitabına, onun Kur'an'ına sımsıkı sarılalım kıymetli müminler.